Endüstriyel futbola, ırkçılığa, milliyetçiliğe, cinsiyetçiliğe, her türlü nefret söylemi ve ayrımcılığa karşı kuruldu. İsmiyle müsemma denir ya, tam öyle. Karşı Lig. Karşı Lig tümüyle amatör bir organizasyon. Üstelik hakemsiz, maçı kendi kendilerine yönetiyorlar. Fair play ya da diğer adıyla dürüst oyun ilkeleri sonuna kadar geçerli. Katılan futbolcuların tamamı bu ilkeleri içselleştirdiğinden herhangi bir sorun çıkmıyor. En azından şu ana kadar çıkmadı. Ligde hiçbir ekonomik çıkar yok. Hiçbir para birimi geçerli değil. Hatta oynadıkları saha içinde para ödemiyorlar. Maçları Kalamış'ta Kadıköy Belediyesi Gençlik Merkezi'nin halı sahalarında oynuyorlar. 7'şer kişilik takımlar maçları 15'er dakikalık iki devre halinde oynuyor. Tabii istenmeyen sakatlıklar da yaşanabiliyor. Tıbbi müdahale gecikmiyor. Karşı Lig sadece endüstriyel futbola karşı bir organizasyon değil. Aynı zamanda futbolun içerisindeki erkek egemen söyleme de itiraz ediyor ve takımları kadın ve erkeklerden karma olarak oluşturuyorlar.
Şimdi bu 6. hafta olduğu için bir şeyler öğrenmeye başladım ben kendi adıma. Diğer kadın arkadaşlar da öyledir eminim. Yine futbolla hiç ilgisi olmayan erkek arkadaşlar da var. Yani çok fazla oynamayan, oynamayı bilmeyen. Bu sadece bizim birbirimizle kaynaşmamızı sağlayan ve arada atılan sloganları da biliyorsunuz. Zaten hani karşı lig olmasından ileri gelen endüstriyel futbolda karşı bir şey olduğundan.
Karşı Lig endüstriyel futbola olduğu kadar cinsiyetçi ifadelere ve küfre de karşı. Maçlar sırasında kazara ağzından kötü bir söz kaçıran olursa o da hemen özür diliyor.
Bizim maçta olmamız şöyle bir şey etkisi de yaratıyor. İşte bugün arkadaş topa vururken vuramayınca küfretti. Ha, etmiyoruz pardon falan diyor hemen. Yavaş yavaş tabii bir anda insanların o reflekslerinden kurtulmasını beklemiyoruz ama bu şekilde bir adım daha atabileceğimize inanıyoruz.
Spartak İstanbul takımından Ayşegül Babalık burada endüstriyel futbola karşı alternatif yaratmak istediklerini söylüyor. Bir de ütopyası var.
Yıllardır mesela işte taraftar olan, belli takımları işte tutan, kombine kartlar alan bir sürü arkadaşımızın da çok daha heyecanla ve severek bu liglere katıldığını, giderek belki de yani yarın öbür gün işte o takımlar bırakılacak ve artık bu alternatif liglerdeki takımlar konuşulmaya başlanacak.
Dikkat çeken takımlardan biri de vegan spor. Veganlar et yemedikleri gibi süt, yumurta, tereyağı gibi hayvansal ürünleri de tüketmiyor. Dolayısıyla vegan sporun maçlarında meşinden top yerine suni deriden üretilen futbol topu kullanılıyor. Karşı Lig'in organizatörleri gelecek sezondan itibaren oynanacak bütün topların veganlarınkiyle aynı olacağını açıkladı. Bu yılın şampiyonuysa 24 Mayıs'ta belli olacak. Murat Utku, El Cezire, İstanbul.